Ateş'in laboratuvarına hoş geldiniz. Şimdi size ananastan aslan yapmayı öğreteceğim. Şimdi bir tane aslana yele yapıyoruz. Kivi aslanın kafası olacak ha. Aslanın yelesi de ananas olacak. Kırana kiviye birleştirdik. Allah. Göz yapıştırdık. Saplayacağız şimdi bıyıkları da.
Tane öyle.
Bıyıkları da şöyle yapıyoruz. Aa.
Hepsini koyuyorlar.
Aa. Nasıl saplandı be? Nasıl saplandı? Tüyle yeleleri büyütüyorum.
Arkasını çeviriyor.
Çok komik oldu. Ağzı emzik emiyor gibi ağzı var. Aslan ve ben.
Sen de tatlı ol aslan gibi de.